Her sabah ve akşam bir tablet tansiyon hapı verin. Kolesterol hapını ise sadece sabah içecek.
Bibi? İyi misin Bibi? Bir şey ister misin? Su mu? Hemşire. Hadi doğru. Biz Hindistanlılar bedava olan her şeyi çok severiz. Ama bugün suyun şişesi gerçekten tam yirmi rupi tutuyor. Yine de soğuk içecekler, meyve suları susuzluğumuzu gideremiyor. Sadece su giderebiliyor. Öyle değil mi? Su çok yararlı. Hadi iç. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Öyle mi?
Bugün beni ölümden kurtardın kızım. Yoksa bu ölüm denen şey bana ikinci kez arkadaşlık teklif etmişti.
Bibi, teklifi hemen reddet. Bir daha buna cesaret edemezsin.
<laughs> Öyle mi? Sonra ne yapayım?
Sonra da biz uzun uzun muhabbet ederiz. Ben sana Mathura ile ilgili hikaye anlatırım. Sen de bana Pencap hikayesi anlatırsın. Bu sırada ben de seninle ilgilenebilirim.
Sadece görünüşün güzel değil. Aynı zamanda çok da tatlısın. Anlamadın değil mi? Bak canım, Allah sana güzel bir görünüş ve güzel yüz vermiş. Ama aynı zamanda sözlerinle de büyülüyorsun. Düşündüm de, gözlerimi açtığımda abayımı göreceğim. Ama sorun değil, sen de olursun.
Bibi, beni gördüğüne mutlu ol, tamam mı? Bu yüzden gülümseyebilirsin. Bay Abay'ın yüzü. Onun yüzünü gören insan bir daha asla iyileşemez. Yüzü neye benziyor biliyor musun? Sanki öğretmen bize ödev verir de hani yapamadığımızda cezalandırır ya, işte onun gibi ayakta tutar ya öyle. Tıpkı onun gibi. <laughs>
<coughs>
Bibi, gülmene bile izin yok. Azıcık gülümseyebilirsin. Daha dikkatli olmalısın.
Tamam hanımefendi.
Hı.
Bu arada kibirli patronun nerede?
Dışarıda. Çok da öfkeli görünüyor. Aslında o hep kızgın. Neden bilmiyorum ama bugün siniri gerçekten tavan yaptı diyebilirim.
Aslında ilaçlar zamanında gelmedi. Bu yüzden biraz kızdı.
Biraz mı? Biraz mı? Bu yüzden hep sinirli dedim. Anlamıyor musun? Bibi, bugünden itibaren tedavinde hiçbir aksama olmayacak. Tamam mı?
Tamam canım, tamam. Peki az önce olanlar ne olacak? O kişinin Allah yardımcısı olsun.
İlaçların kimde olduğu umurumda değil. Sadece cevap ver. Emirlerime rağmen Bibi'ye gönderdiğim ilaçlar neden ulaşmadı?
Abay, bu nasıl Nikhil'in hatası olur? İlaçları Dolly'ye vermiş, daha ne yapsın? İnanmıyorsan Dolly'ye sor. Zaten oyunculuğu bıraktığın için basın arayıp Nikhil'in başını yeteri kadar ağrıtıyor. Ben de Nikhil'e Halkla İlişkiler Ajansı'na gidip sorunu çözmesini söyledim.
Kesinlikle Abay. Oraya gittim ve...
Oğlum, Bibi'nin durumundan ben sorumluyum. Tamamen. Nikhil'i göndermeseydim ilaçlarını içmiş olacaktı. Bütün bunlar olmayacaktı. Çok özür dilerim canım.
Anne, sen neden özür diliyorsun? Ben sadece Nikhil biraz sorumlu davransaydı ilaçları Bibi'ye verirdi diyorum. Bibi de bu durumda olmazdı.
İşte ilaçları buldum. Bibi'nin ilaçlarını buldum. İlaçlar bunlar mı?
Nereden buldun?
Ha, boş ver. Önce Bibi'ye bunları verelim hadi.
Amca, Bibi'nin diğer ilaçları geldi. İyi ve dinleniyor.
Tamam. Allah'a şükür.
Şey, e, sorabilir miyim? İlaçları nerede buldun amca?
Odamızda. Biri bırakmış ve unutmuş.
Biri mi bırakmış? Dolly yenge mi?
Ben mi? Bu ne saçmalık? İlaçları bana kimse vermemişken oraya nasıl gider söyler misiniz?
Boş ver yenge. Belki ben yalan söylüyorumdur.
Yalan söylüyorsun. Onları odaya senin koyduğuna eminim ben kesinlikle.
Yenge, bu kadar yeter.
Dolly, hata yaptıysan kabul et lütfen. Sen hatanı itiraf etmekle bir şey kaybetmezsin.
Ne hatası yapmışım? Hatayı o yaptı. Ama bedelini ben ödüyorum. Hepiniz beni suçluyorsunuz.
Aa öyle mi? O ilaçlar odana kendi başına mı gitmiş yani?
Ama o girebilir. Onun yaptığına eminim. Ben Bibi'nin düşmanı değilim ki.
Yenge ne demek istiyorsun sen? Ben Bibi'nin düşmanı mıyım?
Kesin! Birbirinizi suçlayacağınıza ya Bibi'ye bir şey olsaydı diye düşünsenize. İlaçları olmadan Bibi'nin ne hale geldiğini hepimiz gördük. Bugün ona kimse bakmadı. Sadece Madhu ilgilendi. Bibi bugün sadece Madhu sayesinde hayatta. Şimdi beni çok iyi dinleyin. Artık bugünden sonra Bibi'nin ihtiyaçlarıyla Madhu ilgilenecek. Yemekleriyle, ilaçlarıyla ve diğer ihtiyaçlarıyla Madhu ilgilenecek.
Ama ben...
Yenge, bir sürü hata yaptı. Madhu'ya danışmadan kimse Bibi ile ilgili karar almayacak. Ve bu kesin.
Bugün yalan söylemeseydim, o zaman Abhay'ın sana neler yapacağını hayal bile edemiyorum. Of, ya Bibi? O ilaçları saklamanın ne gereği vardı? Senin neyin var?
Doğrusu işimizi kolaylaştıracağımızı düşündüm anne. İlaçlar olmazsa Bibi de olmazdı. Ve sorun kendiliğinden çözülürdü.
Nikil, delirdin mi sen? Ya ona bir şey olsaydı?
Ne olurdu anne? Bu evde ilk olan bir şey değil, değil mi? Zaten bu ailenin bir üyesi başka bir üyesini öldürdü.
Ve her seferinde, hatta bu sefer bile suçlayacak başkasını bulurduk. Öyle değil mi anne?
Aklını kaçırmışsın. Ya Abay onları duyarsa?
Söyler misin evde değilken nasıl duyacak? Ama bugün sen dinleyeceksin.
Ya, iyiyim. Bu arada bir şey sorabilir miyim?
Ha? Ha evet.
Her gün eve böyle geç mi döneceğim ben?
Neden? Fazla mesaiye ücret mi istiyorsun?
Hayır efendim, öyle değil. Aslında kaldığım yerde ev sahibi bu kadar geç gitmemden hoşlanmayabilir. E, o yüzden.
Nasıl yani? Benim için çalışıyorsun. Neden hoşlanmasınlar ki? Başka sorunların varsa ben onlarla konuşurum.
Hayır, hayır. Şey, e, <laughs> bunun hiç gereği yok, lütfen.
Neden? Arkasında başka bir şey mi var yani?
Hayır, aslında ben onlara sizinle çalıştığımı e, söylememiştim.
Benimle çalışmaktan utanıyor musun?
Hayır efendim, öyle değil. Biliyorsunuz insanlar film endüstrisiyle ilgili saçma saçma konuşuyorlar. Süperstarları görmek için koşa koşa gidiyorlar. Ama ailelerinden biri film endüstrisinde çalıştığındaysa bu hiç hoşlarına gitmiyor. Efendim, bu genelde küçük şehirlerde olur. Bu yüzden de kimseye söylemedim ben bunu. Burada durun. Ben buradan gidebilirim. İyi geceler.
Aa dur biraz. Evini gördüm. Nerede kaldığını biliyorum.
Ama efendim...
Dur biraz, bir şey söyleyeceğim. Bugünden itibaren sorarlarsa film endüstrisini bıraktığımı söylersin.
yirmi yıl geçti. Ama bazı anlar ya da derler ki bazı olaylar unutulmazmış. Değil mi? yirmi yıl önce olan olayı hatırlar mısın anne? Bir olay değil, hayır. İyi planlanmış bir komploydu. İşi yapan başkasıydı. Ama suçlanan başkası oldu. Bazen bunun filmini yapmak istiyorum. Süperstar olmak isteyen bir oğulla ilgili olacak. Bu ülkenin en büyük süperstarı olacak.
Ama o zavallı çocuk hayallerinin babasının ölümüne bağlı olduğunu bilmiyordu. Çünkü o çocuğun başarısı başkalarının hayallerini yıkabilirdi. Hatırlıyor musun anne?
Bu vasiyetimin bir kopyası. Vasiyetime göre Abay her şeyi alacak. Kimsenin mallarımdan bir şey alamayacağı yazıyor. Bir kopyasını ofisime gönderin. Ve hemen onaylansın.
Peki efendim.
Güzel.
Bütün servet ve mallar Abay'ın adına mı? Bunca zamanı sadece bu baba ve oğluna bakmak için geçirmedim ben. Bir şey yapmam gerekiyor. Mutlaka bir yol bulmalıyım.
Kendini ne sanıyor? Ne cüretle bunu yapıyor? Kim bu Arkey?
Baba haklısın ama onu böyle tehdit etmemeliydin babacığım.
Hiç kimseden korkum yok. Bakalım şimdi ne yapacak?
Sakin ol. Nikil, ne oldu?
Anne, babam Arkey'i diri diri yakmakla tehdit etti.
Ne?
Yani o deli bir adam. Ya, ya bize dava açarsa o zaman ne olur?
Hayır, bir şey olmaz. Merak etme. Al. Biraz su iç. Lütfen. İlacını al. Sen dinlen. Her şey yoluna girecek.
Arkey ile mücadele etmek o kadar kolay değil anne.
Kim sana mücadele et dedi? Bugün erkeğin kızının isim töreni var. Birkaç maytap patlatmanı istiyorum.
Nasıl yani? Anlamadım anne.
Yani bütün aileyi yakmanı istiyorum. Kimse hayatta kalmasın. Arkey öldüğünde kayınpederin de hapsi boylayacak. El alemin içinde Arkey'i diri diri yakmakla tehdit etmiş. Cezasını da çeksin.
Ama anne, eğer eğer hapse girerse bizim kazancımız ne olacak? Yani bu durumda Abay yine her şeyi alacak.
Avukatın gücü diye bir şey duymadın mı sen? Harshvardhan'ın bir imzası yeterli. Bütün mallar bizim olacak.
Görev tamam.
Aferin çocuklar. Aferin. Bir an önce gidip de anneme iyi haberi vereyim bari. Arkey ve bütün ailesinin yok edildiğini söyleyeyim.
Vurun ona. Hadi gömün onu. Vurun ona.
Yeter Nikil. Yeter. Hayatımdaki en büyük hatayı bana hatırlatıp durma, tamam mı? O hatayı yaptığımda Harshvardhan'ın tüm servetini vakfa dönüştüreceğini akıl edemedim. Harshvardhan'ın o şekilde ölecek kadar zayıf olduğunu nereden bilebilirdim? Hala o hatamın bedelini ödüyorum. Ne kadar istemesem de o aptal abaya karşı sevgi dolu bir anne olmak zorundayım. Yetti artık.
Biliyorum anne, işte bu yüzden. Ondan tek seferde kurtulmaya karar verdim. Anladın mı beni?
Tarihi tekrarlamanın anlamı yok Nikil. Bunu boş ver. Bu yeni bir oyun. Ve eğer takımın varsa onu kazanırsın. Tek başına değil. Bu yüzden sana bir şey yapmadan önce bana sormanı söylüyorum.
Tamam. Nasıl istersen.
Güzel.
Efendim, bundan sonra meraklanmayın siz. Ben taksiyle gidip gelirim.
Evden dışarı çıkmak istedim. Bu servis olayını ben de sevmiyorum.
Peki.
Madhu, teşekkür ederim. Bibi'ye yaptıkların için gerçekten teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Size bir sır vereyim mi? Çocukluğumdan beri iyi huyluyumdur. Okulda arkadaşlarıma kopya verirdim ben hep. Sonra da müdür beni yakalardı ama o kadar dürüstüm ki beni bırakırdı. Bütün kopya verdiğim çocuklar da bana hep yiyecek getirirdi. Bu ne demek biliyor musunuz? Hep minnettar olmalıyız efendim. Yani ay sonunda bana ikramda bulunun, olur mu?
Bu esprinin anlamı mıydı? Neyse, sana bir konuda hayranlık duydum. Bugün otuz kat çıktın. Bunu takdir ettim.
Aa, merdivenleri diyorsunuz. Ben de onu düşünüyordum. Hadi ben yirmi yaşındayım. Gücüm yerinde. Peki siz bu yaşta nasıl bu kadar fitsiniz? Aa, aa, benimle koşuyorsun.
Sen kendi işine bak. Tamam mı?
Efendim şimdi ne yaptım ben? Efendim ben ne yanlış yaptım? Lütfen söyleyin. Ne yanlışım var söyleyin bana. Yarın düzeltirim.
Madhu?
Bu, bu son model bir araba. Onu eve kim bıraktı ki?
Bu çok tuhaf. Ne yaptım ben şimdi? Tamam. Bana söylediğinde özür dilerim. Neyse zaten bu adam biraz e, deli galiba. Evet, bence deli. İnanamıyorum, şuna bak. Mutluydu, bana teşekkür ediyordu. Sonra payladı ve öfke içinde buradan ayrıldı.
Bu hanımefendi ne tür bir iş yapıyor? Normal arabalarla gidip gelemiyor. Lüks bir arabayla eve bırakılıyor. Bunu öğrenmem gerek. Kimin için çalışıyor? Onu eve bırakan adam kim? Bunu öğrenmem gerekiyor.
Saat sekiz olmuş Allah'ım Madhu sen. Beni azarlama. Benim hatam değil bu. Tembellik ettin. Geç kalan sensin. Tanrı sana daha ne yapsın? Önce kahvaltı hazırlamam ve akşam için sebze doğramam gerekiyor. Yani ondan önce işte olamazsın. Ah Tanrım. Kovulacağım. Ne yapacağım ben şimdi? İlk günden kovulacağım. Kahvaltı için ne yapsam acaba?
Gözleme,
Ne?
turşu ya da yoğurt.
Ee, şey, e, turşu.
Otur otur. Hadi. Al. İşte turşun. Hadi bakalım. Hadi hepsini ye. Söylesene bana Madhu. Yemekten sonra ne içeceksin? Süt ya da meyve suyu. İkisi de burada.
Su.
Onu iç zaten Madhu, suyumuz bol. Sonra meyve suyu mu? Yoksa süt mü istersin? Biliyorsun, bizimle kalıyorsun. Kurallara uymalısın değil mi? Hadi ye ye. Canım, sana bir sorum var. Ben senden avans isteyince kötü hissettin mi?
Hayır, hayır. Hiç de değil.
Bu evin durumunu çok iyi biliyorsun. Az kazanıyoruz, çok harcıyoruz. Sonra herkese el açıyoruz. Ne bakıyorsun bana? Hadi bitir. Söylesene, nerede çalışıyorsun sen? Su?
<laughs>